Şimdi orada mesela ilk kilise babası Petrus. Neden? Çünkü Petrus Hazreti İsa'dan el almış denir. Yani oradan o şeyden hani Hazreti İsa ona kaya diye simgeler. Kaya. Petrus o isim onun lakabı gibi bir şey. Dolayısıyla kilisenin kayası, yani kilisenin üzerine oturduğu kişi gibi bir sembolik bir simgesi vardır Petrus'un. Petrus da Roma'da ölüyor. Öyle deniyor. Paul da orada. Paul dediğin Hristiyanlığı kuran kişidir Paul'du. Yani o 12 havariden biri değil. Yakalamaya çalışıyor 12 havariden birilerini. Öyle bir görevli yani kişilerden biri diyelim. Ve sonradan Hazreti İsa'nın tamamen bağımsız bir şekilde başka bir yerdeyken Hazreti İsa'nın ona göründüğünü ve artık Hristiyan olduğunu söyleyip Hristiyanlığı yaymaya başlıyor. Yani Hazreti İsa'nın misyonu Yahudilikten farklı bir şey değil. Yani Yahudiliği tekrardan tebliğ etmeydi. Yani bozuldu işte tekrardan getiriyorum. Yeni bir ahit, yani sizin o eski söylediğiniz şeyi siz yapmadınız, şimdi yenisini yeniden bir ahit yapmalıyız gibi bir şeydir Hazreti İsa'nın şeyi. Ama Paul'un ise Saul sonradan Paul olan Paul'un ise daha evrensel, ekümenik bir, yani biz bunu herkese yayalım şekline getirdiği ve Hristiyanlığı kurduğu. Asıl Hristiyanlık meselesini onun büyüttüğü söylenir yani. Öbürlerinin öyle bir şeyi de fazla yoktur. Yani en azından misyonu. Var da Paul kader dildir diye. Ama ikisi de dolayısıyla şeyde öldüler diye söyleniyor. Öyle bir dayanak var Roma'da. Nero zamanında öldüğü söyleniyor. Sonradan ondan da Linus alıyor. Şimdi hızlı hızlı oraları geçelim. Linus alıyor. Linus ikinci kilise babası. Sonra mesela Clemens gelir. Üçüncü mü dördüncü arada bir daha var. Unuttum şimdi. İşte böyle böyle tepsi saymaya gerek yok. Ama böyle bu şekilde bu şekilde Tertullianus var. Tatianus var. Tatianus Urfalı. Bak Tatianus. Tertullianus o da yine Kuzey Afrikalı olması lazım. Tertullianus'un mantığı saçma olduğu için inanıyorum. Saçma olduğu için inanıyorum. Biraz felsefeye girmeye <laughs> yavaş yavaş giriyor. Tertullianus, Tatianus, Agustin dediğimiz gibi o daha önce biraz konuşmuştuk. Agustin de 300'lü yıllar yine. 250-300'lü yıllar. 200'ler, 250'ler, 300 daha henüz İznik Konseyi'ne gelmeden öncesi yani. Agustin çok önemlidir. Hristiyanlıkla felsefeyi barıştırıp akıl ve İsa'yı bir araya getirip yani bir oradan bir sentez yapmaya çalışmıştır. Şimdi yavaş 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 325, 323 mü? 325 İznik Konseyi'ne geliyoruz. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi İsa'nın doğası üzerine tartışma oluyor. Doğası üzerine. Buraları hızlı geçeceğiz. Dediğimiz gibi bugünkü konu daha tarihsel. Teoloji kısmına biraz daha az gireceğiz.
Evet.
Vatikan ve Orta Çağ'ın girişini yapacağız şimdi bugün ama dediğim gibi tarihsel. Ama biraz onun şeyine girmemiz gerekiyor.
Yani baba, oğul, kutsal ruh üçlemesi değil mi?
Evet. Kutsal ruh. Tabii üçlemesi gibi.
Evet, yani.
Şimdi oradaki şey şu. Önce bir Ariusçuluk var, onu söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi önce şunu da söylemek gerekiyor. O zaman tam 300'ler civarı bir Vatikan var.
Oralara biraz Hristiyanlık kilisesi olarak biraz var. Konstantin zaten orası merkezde gibi düşün. Henüz daha değil ya, Konstantin daha tam merkez değil. Oralar. Ama Antakya var. Sonra mesela Kudüs var. Bir de İskenderiye var. Bunun dışında ufak tefek de var. Bir sürü var yine.
Evet.
Birkaç yer daha var. Ama buralar merkez olarak var yani. Özellikle.
Evet.
İskenderiye çok önemli. Antakya çok önemli. Şimdi o Antakya civarında olması lazım. Arius çıkıyor. Arius 323 325 İznik Konseyi'nde dışlanan kişi oluyor. Onun söylediği şey şu: İsa hiçbir zaman Tanrı olmadı. Şimdi bizim kültürümüzde farklı görünen, biz İsa'yı peygamber olarak görürüz. Ama Hristiyanlıkta şu anki genel görüş tersine Tanrı'nın oğludur. Dolayısıyla Tanrı'dır. Bizim tam olarak anlayamayacağımız bir başka bir şeydir.
Evet.
Yani dolayısıyla şimdi Arius diyor ki hiçbir zaman Tanrı olmadı diyor. Yani her zaman bize daha yakındır yani. Daha sonra hızlı geçeceğim oralara. Daha sonra bizim yine Antakya ekolünden Nastur geliyor. Nastur işte o da Nasturilik.
Nasıl?
Ha? O da diyor ki yani çocuğu hiçbir zaman 3 yaşındayken 3 aylıkken hiçbir Tanrı hiçbir zaman 3 yaşında olmadı gibi bir şey söylüyor. 3 aylık bir Tanrı olmadı gibi bir şey söylüyor. O da şunu demeye çalışıyor hatırladığım kadarıyla. Yani diyor ki Hazreti İsa'nın doğası şudur. Ayrıydı ama peygamberlik geldikten sonra tanrısallık geldi. Yani ondan önce İsa şeydi, normal bir insandı yani. Normal insandı. Bir de sonra Cyril, o da İskenderiye Cyril gelir. O da işte itiraz eder daha sonra. Şimdi önce bunlar Arius'u dışladılar değil mi İznik Konseyi'nde. Sonra Efes ve işte Kadıköy konsülleri oluyor. Hatta bir tanesi iki kere oluyor. Birinci Efes, ikinci Efes miydi? Birinci Kadıköy, ikinci Kadıköy. Onu şimdi ben karıştırırım. Ama oluyor. Burada da bir tanesinde Nastur dışlanıyor. Daha sonra da Cyril bile orada hani oradan bir nasibini alıyor yani. Cyril de diyor ki İsa'nın doğası daha her zaman bir aradaydı. İsa ve tanrısallık yani insanlığı ve tanrısal doğası her zaman bir arada. Her zaman bir tanrısal şey vardı. Nasturilikten daha ileriye gidiyor. Onu ben şöyle anlamıştım. Şöyle izlediğim belgesellerde ve okuduğum şeylerde şöyle bir şey derler. Mesela bir kabın, bir bardağın içerisinde su dolu bardak değil mi? Bunun içerisinde bir tanesi zeytinyağı, birbirinden ayrıdır. Diğeri şarap gibi. Şarap, bir bardaktaki bir bardak şarapta şarap artık suyuyla birliktedir. Onu ayırt edemez. Ama öbürü de diyor ki bunu diyen şey Kiril. Yani Kiril o mantıkla bakıyor. Diyen demiyorum da o mantıkla bakıyor. Yani İsa'nın doğası her zaman, bakın İsa'nın doğası üzerine hep tartışılmış.
Hı.
İlk 300 sene, 500 sene. 300'lerden 500'lere, 600'lere. O uzun süre öyle.
Yani şöyle Ümit abi, şöyle bir kontrol ettim. Normalde bu ekümenik konsülleri yani Katolik Kilisesi tarafından kabul edilen konsüllerin toplamda 21 tane konsülden bahsediliyor. Bunlardan işte İznik Konsülü 325, Konstantinopolis Konsülü 381, Efes 431, 1. Efes Konsülü.
Hı hı.
Sonra Kalkedon Konsülü 451, Kadıköy.
Kadıköy. Kadıköy. Evet.
Evet, Konstantinopolis tekrar 2. Konsülü. Bu şekilde devam ediyor. İşte 4. İstanbul Konsülü var.
Hı hı.
Ve en son 1962-1965 yılında 2. Vatikan Konsili düzenleniyor. Ya burada şöyle bir anekdot da var. Normalde kiliseler arasında Batı ile Doğu Kilisesi arasında da kullanılan dillerden dolayı da birbirlerini o sürece çok takip edememişler açıkçası.
Hı hı.
Yani hani oradaki gelişmelerden bir haber kalmışlar.
Hı. Tabii tabii. Biri Latince,
Ya da işte kendi aralarında mektuplaşıyorlarmış ama kullanılan dili beğenmedikleri için ya çevirmeye bile tenezzül etmiyorlarmış.
biri Latince, diğeri Yunanca. Tabii konuyu anlamıyorlar.
Yani bu şey değil yani.
Tenezzül etmiyorlar. Aynen. Aynen.
Bu kabul etmiyorlar.
Karşılıklı, evet.
Doğu da kendisini açıkçası doğudaki yani İstanbul'daki Ortodoks yapısı da kendisini işte hükümdar bizim ülkemiz yani burada başkentte, o yüzden biz asıl yani gücü biz oluşturuyoruz.
Onların şeyi de o. Tabii.
Vatikan'da diyor ki hayır biz işte Petrus işte ilk işte 12 havariden birisi, mezarı burada, Vatikan işte papalığın merkezi, bu anlamda da hayır merkez biziz.
Kaya, evet. Kilise. Hı hı.
Bu sefer doğuda da yine dediğin gibi hayır işte biz şeyi kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Yani Hazreti İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğu meselesi konusunda onu kabul etmiyorlar.
Hı hı.
Burada da bir ayrışma yine oluyor ve bu hatta papalık temsilcisini gönderiyor. Hani şey o evet, 9, evet.
950'ler miydi? 900, evet.
Yani onunla ilgili de gelir hatta değil mi Ayasofya'da ibadet şeyi esnasında aynen yani kendi karşılıklı birbirlerine aforoz ederler.
Aha, öyle bir şey. Aforoz.
Yani işte bize bağlanın, bize bağlı kalın.
Aforoz ediyorlar. Evet. Evet.
Hani kabul.
Aynen. Şimdi orada da aynen. Şimdi aynen. Oradan devam o şekilde devam ediyor. Yani o hat o şekilde geliyor.
Tabii orada Ümit abi şeyi de söyleyebiliriz.
150'ler.
Yani hani normalde bir manastır yapısı da artık oluşuyor tabii ki o barbar istilalarla beraber. Hani o tarihsel süreci çok da koparmayayım.
Tabii.
Normalde biz hani 375-4 yani o süreçte bu kavimler göçüyle beraber Cermen istilaları, bu istilaların yol açtığı bir süreç var. Bir Latin kent merkezleri bir alt üst ediliyor. Manastırlarda Hristiyan sofuluğun açıkçası eğitimini ve kültürünün merkezleri haline geliyor. İşte çileci bir yaşam tarzı, yeraltı kiliseleri, hani korunmak için, bu kavimlerden korunmak için.
Evet. Tabii. Aynen.
İlk Hristiyan keşişleri, Mısır ve Suriye çöllerine gidiyorlar.
Evet. Evet.
Biraz bizim şeyi andırıyor aslında. Hani Anadolu'daki bir dönem
Erenler mi?
işte Değil mi? Evet, erenler yapısını.
Evet, o mantık olabilir. Evet. Aynen.
Çileci bir yaşam tarzını sergileyenler ilki mesela Basileus'la Benedictus. Mesela birisi İsa'dan sonra 379'da, birisi İsa'dan sonra 529'da.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yakarmayı ve tapınmayı en önemli dinsel eylem olarak görmüşler.
Hı hı. Hı hı.
Sonra çalışma, okuma ve öteki etkinlikler ikinci sıraya bunlar için. Yani önem sırasında.
Hı hı. Evet, evet.
Şiddetin egemen olduğu bir süreç, bir çağ ve entelektüel kültür de artık çok küçük bir, yani entelektüel yapı artık çok küçük bir şey halinde kalıyor. Kısmi şey olarak kalıyor. Bu dönemde Yunan, Latin, Suriye ve Kıpti kiliseleri yani yapı olarak evet oluşturuyor.
Tabii Kıpti Mısır'da. Aynen.
Tamam, devam edelim Ümit abi.
Hı?
Yani burada hani yine konsüller üzerinden iki taraf arasındaki çatışmayı irdeleyelim.
Tabii. Tabii, aynen. Şimdi onu en iyi anlatacağımız oydu. Şimdi bir bardak içerisindeki şarap, önce bir bardak içindeki zeytinyağı. Yani bir bardak içinde zeytinyağı ne olur? O kısım ayrıdır suyun içerisinde. Zeytinyağı ayrı durur, su ayrı durur. Hani İsa'nın doğasını anlatmak için söylüyoruz. Bu Nasturi tarzına yakın. Bir de şarap. Yani bir bardak şarap ne oldu? İçinde ayırt edemezsin bunu. Neyin, hani şarapla suyu ayırt etmek artık imkansız gibi bir şey olmuştur. Bu da Kiril, yani İskenderiye, Cyril, onun tarzıdır biraz. Şimdi ilginç olan şu. Bu batıda şeyi gelen özellikle Cermen kabileleri, kuzeyden gelen Germen kabileleri, yani Ostrogotlar, Vizigotlar falan, bunlar Aurusçi olacak. Arius şey mantığında olacaklar biraz. Vatikan'dan farklı olmak için, işte merkezden farklı olmak için, merkezden farklı düşünmek için hep dışlanan Ariusçuluğu seçmişlerdir mesela. O çok önemli. Bir ara bütün neredeyse German kabileleri birçoğu bir dönem birçoğu öyle olmuştur. %80'i ve %90 belki hepsi bilmem ama hani çoğu öyle. Öyle bir gelenek yaşanmış yani orada. Kuzey Avrupa'da. Özellikle Cermenler arasında. Buradan sonra yavaş yavaş bir şey daha parantez içerisinde verelim. O çok önemli çünkü o Doğu ve Batı şeyinde Hristiyanlıktan hemen önce Roma içerisinde mitracılık var. Çok önemli. Suriye taraflarından olan biraz bu Maneizm değil de şeyden Mecusilikten şeyden benzer yani. Bu Zerdüştlüğe benzer bir şey. Ama farklı. Orada bir Mitra var. Mitra bir peygamber gibi bir şey. Ve bunun boğayı öldürmesi, boğayı kurban etmesi var ve onun derisini yiyen yılan ve yine derisini yiyen, kanını içen yılan, derisini yiyen akrep gibi bir sembolü var. Boğanın kanını içip derisini yiyor. Böyle bir sembolleri var bunların. Ve bu bir ara gerçekten sır dinleri olarak, hani bu Doğu'nun sır dinleri olarak biri olarak özellikle Romalı askerler arasında çok önemli, çok şey olmuştur. Çok popüler olmuştur. Neden? Hemen onu da geçeyim, söyleyeyim. Çünkü normal eski tarz Yunan'dan gelen eski tarz Jüpiter, yani Zeus'un Jüpiter, işte Mars olduğu şeyin, Ares'in olduğu böyle o dönem o şeyden, gelenekten, Afrodit'in Venüs olduğu o gelenekten, yani geleneksel eski tarz çok tanrılı Roma dininde herkes öldüğü zaman nereye gidiyor? Hades'in, yani Plüton'un şeydeki adıyla Hades'in diyarına gidiyor, değil mi? İşte o Styx nehrini geçiyor. İşte gözlerine şey veriyor, koyuyorlar ya, coin, yani penny.
Evet, evet. Paranın konulması, o geçiş için evet.
Evet, aynen.
O teknede karşıya geçebilmesi için ona ihtiyaç var.
Demir para veriyor. Geçebilmesi için. Aynen meşhur. Yani o hala kısmen yani benzer şekilde mi tam emin değilim ama o civarda şey de var. Yani Platon değil, Plüton yani Hades'in şeyine gitme. Herkes oraya gidiyor. Yeraltı dünyasına. Şimdi böyle bir ayrımcılık yok. Ama şeyde bu mitracılıkta sacrifice edersen, bir kendini feda edersen, hani çünkü askerin öyle bir şey olması lazım. Şimdi ben öleceğim de ne olacak yani? Benim ayrıcalığım Valhalla gibi biraz. Yani tam öyle demiyorum ama biraz da Vikinglerdeki Valhalla'ya benzer. Öyle demiyorum ama biraz benzer.
Motivasyonu sağlayacak bir hedef. Yani bir
Motivasyonu sağlayacak. Aynen, bravo. Farklı bir şeyin olması lazım diye.
Evet.
Oraya o tarz bir din daha çok yayılmaya başlamıştı. Özellikle askerler arasında. Ve bu Mitra ayinleri veya Mitra sembolleri şeyde çok, mesela kuzeyde Britanya'da falan da görülmüştür bunlar yani. Şu askerler arasında vardır yani böyle bir şeyler. Askerler arasında çok yaygındır. Hatta bir ara Hristiyanlıkla çatışmış demiyorum ama o mu olacak, o mu olacak derken şu anki birçok Hristiyan kilisesi özellikle Vatikan'da o taraflarda Mitralıların üzerine konmuştur. Altında bazılarının artık bulunuyor mesela ufak ufak. Mitra şeyleri vardır altında hala. Kiliseleri ya da onun zamanki tapınakları diyelim. Dolayısıyla Hristiyanlık bunu başarmıştır. Burada ayakta kalmıştır ve Hristiyanlık ortaya çıkmaya başlamıştır. Sonra işte dediğimiz gibi konsüller, özel kilise babaları, konsüller Hristiyanlara karşı ilkin çok karşı çıkılmıştır Romalılar tarafından.
Tabii. Yani ciddi saldırılara maruz kalıyorlar.
Konsüller, şunlar öyle öyle gele gele.
Bu yeraltı kiliselerin değil mi? Kapadokya'da falan o gördüğümüz yapılar.
Tabii aynen.
Yani çok.
Kolezyumda falan öldürülüyorlar, aslanlar atılıyor.
Evet.
Çok çok var yani.
Evet.
Sonra hızlı gelelim. Yavaş yavaş 300'lerde bir de İrlanda çok önemlidir. Çan mesela oradan gelir. Patrick, St. Patrick çok önemlidir. 400'lü yıllar daha yeni yani. O zamanlar. O çok, bu mesela çok göz ardı edilir. Halbuki Patrick, St. Patrick işte. St. Patrick günü de kutlanır ya İrlandalıların.
Evet.
Kelt'tir onlar. Ve St. Patrick gidip Keltlere, o zamanki Kelt Druid toplumuna karşı şeyde İrlanda'da bir ateş ortaya çıkar. Yani bir şey kıvılcım ortaya çıkartır. Onların ateşlerine karşı kendi ateşini yakar ve kendi ateşi daha sönmeyen ateş gibi olduğu için öyle bir ispat olmuş olur manevi açıdan. Ve çok önemli, 400'lü yıllarda İrlanda'dan, bak İrlanda'dan yani daha İngiltere'de yok doğru düzgün yani. İrlanda'dan Kuzey Avrupa'ya, İrlanda'dan kıtaya yani ana kıtaya, Avrupa kıtasına 12 havari gibi havari şeklinde gelirler bunlar. Hatta müritlerini çan sesiyle duyurur. Yani çan sesiyle çağırır. Bu çanın geleneksel olması da ondan gelmiş olması lazım. O tarz. İrlanda tarzı, St. Patrick tarzıdır. İskoçya'nın St. Andrew'dur. Şeyin de kimdir? St. George'dur İngiltere'nin de. İskoçya'nın değil, İngiltere'nin de St. George'dur. St. George bizim Ayayorgi'dir. Bizim Ayayorgi. Bizim Ayayorgi Kilisesi de var ya, St. George. St. George'un ejderhayı öldürmesi. Mesela o bir sembollerden bir tanesi mesela. Öyle bir şeyler var. Dolayısıyla St. Patrick de havarileriyle birlikte 400'lü yıllarda ikinci bir İsa gibi geleneksel tarzda, eski tarzda bir buraya yayma, dini yayma, tebliğ hareketi başlatır yani. Bayağı bildiğin öyle bir şey yapar. Burayı da geç diyoruz hemen. Geldik şimdi önemli bir şeye. Burada 400'lü yıllarda, 400'lü hatta 500'lü yılda diyelim çok önemli. Şimdi kuzeyde, şimdi o kısımlara geliyoruz.